Herkese merhaba. Biliyorsunuz, biz burada karmaşık görünen konuları alıp herkesin anlayabileceği ilgi çekici hikayelere dönüştürüyoruz. Bugünkü konumuz da tam olarak böyle bir şey.
Hadi çok basit bir soruyla başlayalım. Amerika deyince aklınıza ne geliyor? Cevap basit gibi duruyor ama inanın bana işler aslında biraz karışık.
Evet, işte bütün meselenin özü bu karşılaştırmada yatıyor. Bakın, bir tarafta Amerika dediğimizde aklımıza Kuzey ve Güney Amerika, yani koskoca iki kıta geliyor. Ama diğer taraftan günlük hayatta Amerika dediğimizde kastettiğimiz tek bir ülke, Amerika Birleşik Devletleri. Peki nasıl oldu da aynı kelime hem bütün bir yarım küreye hem de o yarım küredeki tek bir ülkeye isim oldu? İşte bu ilginç hikayenin peşine düşüyoruz şimdi. Şimdi bu bilmeceyi çözmek için zamanda geriye gitmemiz lazım. Her şeyin başladığı o anı. Avrupalı kaşiflerin okyanusu aşıp da karşılarında devasa ne olduğunu bile tam anlamadıkları bir kara parçası buldukları o anlara gidelim. Rakamlara bir bakalım çünkü bu işin boyutunu anlamak çok önemli. kırk iki buçuk milyon kilometre kare. Düşünsenize, bu dünyanın toplam kara alanının yüzde yirmi sekizinden, yani neredeyse üçte birinden fazlası demek. Yani tek bir isimle andığımız yer aslında gezegenimizin devasa bir bölümü.
Ve tabii ki bu devasa topraklar boş değil. Bugün bir milyardan fazla insan yaşıyor burada. Tam otuz beş farklı ülkeden bahsediyoruz. Yani teknik olarak baktığınızda Kanadalılar, Meksikalılar, Brezilyalılar aslında hepsi coğrafi olarak Amerikalı sayılır. İlginç, değil mi?
Coğrafyası da bir o kadar çeşitli. Bir uçta buz gibi tundralar, diğer uçta tropik yağmur ormanları, devasa dağ sıraları, kurak çöller, yani inanılmaz bir mozaik var karşımızda. Peki bu kadar farklılığı barındıran bu devasa coğrafya nasıl oldu da tek bir isim altında birleşti? İşte şimdi hikayenin en merak uyandıran kısmına geliyoruz.
Peki bu Amerika ismi nereden geliyor? Bu adeta bir dedektiflik hikayesi gibi çünkü ortada birden fazla teori var.
İşte masadaki iki ana şüpheli. Bir yanda en bilinen teori İtalyan kaşif Amerigo Vespucci. Diyorlar ki buranın Asya falan değil, yepyeni bir dünya olduğunu ilk o anladı. Diğer yandaysa daha az bilinen bir iddia var. Richard America adında bir tüccar. O da başka bir keşif gezisini finanse etmiş. İsimler çok benziyor, değil mi? Peki hangisi doğru acaba? İşte hikayeyi değiştiren kilit nokta tam da bu. Mundus Novus, yani yeni dünya. Amerigo Vespucci mektuplarında bu ifadeyi kullanınca ortalık resmen karıştı. Çünkü bu Asya'nın bir uzantısını bulduk demek değildi. Karşımızda yepyeni, bambaşka bir dünya var demekti. Ve bu fikir o dönemin en önemli isimlerinden birini, bir haritacıyı acayip heyecanlandırdı.
O haritacı Martin Waldseemüller bin beş yüz yedide tarihi bir hamle yaptı. Vespucci'nin bu yeni dünya fikrinden o kadar etkilendi ki ona bir jest yapmak istedi. Vespucci'nin ilk adı olan Amerigo'yu aldı, Latince'de kıta isimleri gibi dişil bir hale getirdi ve haritasına Amerika diye yazdı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Bu isim tuttu. bin beş yüz otuz sekize gelindiğinde Mercator gibi diğer büyük haritacılar da bu ismi kullanmaya başladı ve Amerika artık tüm yarımkürenin adı olmuştu. Yani kıtanın isim gizemi çözülmüştü. Ama farkında olmadan çok daha büyük bir karışıklığın da kapısını aralamışlardı. Hadi şimdi zamanda hızlı bir ileri saralım. Yaklaşık iki yüz elli yıl sonrasına gidiyoruz. Bu süreçte tabii dünyada çok şey değişti. İmparatorluklar kuruldu, yıkıldı ve Kuzey Amerika kıtasında yepyeni bir ulus sahneye çıkmaya hazırlanıyordu. Evet, bin yedi yüz yetmiş altıda o on üç koloni bağımsızlığını ilan etti ve kendilerine bir isim seçtiler: Amerika Birleşik Devletleri. Aslında çok mantıklı bir isim değil mi? Ne olduklarını birebir anlatıyor. Amerika kıtasındaki Birleşmiş Devletler. Ama bir sorun vardı. Günlük konuşma için biraz e, uzun. Yani düşünsenize, her seferinde Amerika Birleşik Devletleri demek pek pratik değil. İşte bu zaman çizelgesi sadece bir ülkenin değil bir ismin de yükselişini gösteriyor. bin yedi yüz yetmiş altıda kurulan o taze ülke sonraki yüzyıllarda hızla büyüdü, genişledi ve özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın bir numaralı süper gücü haline geldi. Ve bilirsiniz, bir ülke ne kadar güçlenirse, ne kadar çok göz önünde olursa adı da o kadar çok anılır. İşte bu yükselişle birlikte çok pratik bir sorun ortaya çıktı. Tam da ekrandaki soru. Peki bu ülkenin vatandaşlarına ne diyeceğiz? Yani Amerika Birleşik Devletleri vatandaşına ne denir? Mesele tam olarak buydu. Yani Kanada'dan gelene Kanadalı, Meksika'dan gelene Meksikalı diyorsunuz. Kolay. Peki ya Amerika Birleşik Devletleri'nden gelene Birleşik Devletlerli? Kulağa ne kadar garip geliyor değil mi? Yani dilin doğasına aykırı. Dil her zaman en kolay, en pratik yolu bulur. Ve burada bir boşluk vardı. İşte tam bu noktada tabiri caizse bir mükemmel fırtına koptu. Bir tarafta bu insanlara ne diyeceğimizi bilememe gibi dil bilimsel bir boşluk var. Diğer tarafta ise bu ülkenin tüm dünyada inanılmaz bir etki kazanması var. E bu ikisi birleşince ne oldu? En kolay, en akla yatan, zaten ortada olan kelime yani Amerikalı bu boşluğu dolduruverdi. Ve zamanla bu sadece İngilizce'de değil, bütün dünyada standart hale geldi.
Ve böylece hikayenin tüm parçaları yerine oturuyor. Her şey bir haritacının bir kaşife yaptığı jestle başlıyor, coğrafi bir isim ortaya çıkıyor. Yüzyıllar sonra o coğrafyada kurulan bir ülke süper güç oluyor ve dilin de pratik bir çözüme ihtiyacı olunca o coğrafi isim ülkenin takma adına dönüşüyor. İşte bugün yaşadığımız bu kafa karışıklığının özeti tam olarak bu. Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Amerika kelimesinin iki farklı anlamı var. Biri coğrafi, Kuzey ve Güney Amerika kıtaları, diğeri ise siyasi ve gündelik, Amerika Birleşik Devletleri. Bu durum bize dilin ne kadar canlı, ne kadar dinamik ve aslında gücün tarihini nasıl yansıttığını çok net gösteriyor. Buradaki söz de durumu çok iyi özetliyor aslında. Bir ismin yolculuğu tarihi yansıtır. Gerçekten de öyle. Bir haritacının saygı duruşu olarak başlayan bir kelime, zamanla bir ulusun kimliği, hatta küresel bir markası haline geliyor. Bu, tarihin ve dilin iç içe geçtiği gerçekten büyüleyici bir serüven. Sonuç olarak bundan sonra Amerika kelimesini duyduğunuzda aklınıza sadece bir ülke ya da bir kıta gelmesin. Arkasında yatan o uzun ve katmanlı hikaye gelsin. Keşifler, haritalar, yanlış anlamalar ve bir süper gücün doğuşu. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi en sonunda şu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyor.